Ve ekseruhum la ya'qilun. Zira onların çoğu kafalarını kullanmıyorlar. Kafalarını kullanmıyorlar. Bakınız. Yani olayı Allah'a atfedip bitirmedi. Yani Allah böyle emrediyor. Sorgulayamazsınız. Onun için de inanacaksınız falan demiyor. Bakın, yukarıda serdedilen bu düşünceler eğer kafanızı kullanırsanız sizin aleyhinize deniliyor. Dolayısıyla dogma teklif edilmiyor insanoğluna. Yani sorgulamadan inan denilmiyor. Aksine sorgula diyor, yaptıklarını sorgula. Ve Kur'an insana yaptığı eylemler için sorgulamadan imana davet ettiği falan yok. Aklını kullan, imana aklın götürür diyor. Bu noktada, onun için de yukarıda eleştiriyi sunduktan sonra insanoğlunun eşyaya müdahalesinin kendisi için çok kötü sonuçlar getirdiğini söyledikten sonra ayet ve ekseruhum la yaqilun. Onların çoğu kafalarını kullanmazlar diyor. Kullanmadıkları için bunları yapıyorlar.